Bişr, bir gece sarhoş bir halde evine dönerken yolda yerde çamura bulaşmış bir kağıt gördü. Eğildi, aldı, üzerinde besmele yazılıydı. İçini derin bir mahcubiyet kapladı. Kağıdı temizledi, öptü, kokular sürdü ve kalbinin üzerine koyarak evine gitti. Eve gidince kağıdı kurutup odanın baş köşesine astı. O gece Bağdat'ta salih bir zat rüyasında şöyle bir ses işitti. Git Bişr'e söyle. Adımı yücelttiği gibi ben de onu yücelttim. Adımı temizlediği gibi ben de onu arındırdım. Ona dünyada da ahirette de izzet vereceğim. Bu rüya 3 kez tekrar etti. Sabah olunca o veli zat Bişr'i arayıp buldu. Bişr hala eğlence yerindeydi. Rüya anlatılınca yüreği paramparça oldu. Gözyaşları içinde tevbe etti. O andan sonra dünya sevgisini terk etti. Ayağındaki ayakkabıları bile çıkarıp yalın ayak yürümeye başladı. İşte o günden sonra herkes ona Bişr-i Hâfî dedi. Ve o Allah dostlarının en güzellerinden biri oldu.